Bugün Cumartesi pazarında incelemelerde bulunmak için geldik ilçe başkanımızla beraber, yönetici arkadaşlarımızla. Esnafın da vatandaşın da dediği şu: salı pazarının ve diğer cuma pazarının kapanmaması gerektiğini söylüyorlar. Çünkü kapandığı zaman salı pazarından ve diğer kapanan pazarlardan alışveriş yapacak vatandaşımızın buraya gelmesinden dolayı çok ciddi yoğunluk var. Bu yoğunluğun bir an önce giderilmesi için orada da gerekli önlemlerin alınıp kapanan pazarların açılmasını istiyor. Hem esnafımız hem vatandaşımız. Halk Partisi olarak pazar yerlerindeki sorunları incelemek için ilçe başkanımızla, yöneticilerimizle, gençlik kollarıyla beraber şu anda pazar yerlerini geziyoruz.
Evet.
Gördüğümüz şu anda çok ciddi bir yoğunluk var.
Evet, çoğunda da maske yok. Herkesi bir araya biriktiriyorlar.
Kalkın hepsini bir yere toplamak, hepiniz bir hasta olun. Ayrı ayrı hasta olmayın diyor.
Salı pazarıyla çarşamba pazarının kapanması buraya yük bindirdi.
Evet. Millete yük. Evet.
Bir an önce önlemler alınıp salı ve çarşamba pazarının açılmasını istiyorsunuz.
Evet.
Bunu esnafımız da böyle istiyor çünkü burada ciddi bir yoğunluk var.
Evet.
İnsanlar iç içe, daha çok hastalık, Covid yayılma riski daha fazla.
Aynen. Aynen öyle oluyor.
Hepsini bir araya topladılar. Daha şey oldu yani bunda.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben aslında AK Parti belediye başkanlarından falan birisini bekliyordum da CHP çıktı karşımıza.
Aynen öyle.
Aşağıdan bağıra bağıra çıktım ben şuraya.
Kolay gelsin. Biz de sorunlarınızı dile getirmek için geldik.
Hadi sağ olun.
Kaça satıyorsun cevizi? 25. Yaş ceviz 25. Çok alana 22 lira. Az kalmış zaten. Ha, torbada var. Bereketli olsun. O bazı pazar yerleri kapalı. Sen gidiyor musun pazar yerlerine?
Yok, ben sadece.
Sadece buraya geliyorsun. Yani normalde kapanması doğru değil. Yani önlem alınıp her pazarın açık olması lazım. Çünkü sen ürettiğin ürünü bekletemiyorsun.
Çoğunluk iki pazara biniyor. Halk iki pazara gidiyor.
Şu anda çok ciddi yoğunluk var.
Evet, çok yoğun. Öyle olduğu zaman kentler aynı pazarda vatandaş pazara gelmez.
Tabii az önce biz vatandaşla konuşuyoruz. Ben diyor salı pazarına gidiyordum diyor. Kapandı çünkü mecbur buraya geliyorum diyor. Tamam, ben bunları dile getireceğim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Başkanıyım. Kolay gelsin, bereketli olsun.